Bugünkü dersimizde noktalama işaretlerinden 3 noktanın nerelerde kullanıldığını öğreneceğiz. Evet, 3 nokta adı üstünde 3 tane noktanın yan yana gelmesiyle oluşur. 3 nokta tamamlanmamış, eksik bırakılmış cümlelerin sonunda kullanılır. Peki tamamlanmamış, eksik cümle ne demek? Ben bir cümlenin tamamlanmamış, eksik olduğunu nereden anlarım? Evet, örneğimize bakalım. Başını kaldırıp baktıktan sonra hafifçe gülümsedi diye devam edebilir bu cümle. Başını kaldırıp baktıktan sonra öfkeyle sinirlenip elindekileri fırlattı şeklinde de devam edebilir. Başını kaldırıp baktıktan sonra usulca gelip yanıma oturdu şeklinde de devam edebilir. Dikkat edilirse bu cümlenin sonunda ne olduğu tam olarak belli değil. Başını kaldırıp baktıktan sonra cümlesini duyunca insanın sonra ne oldu diyesi geliyor. İşte bu tip cümlelere tamamlanmamış, eksik bırakılmış cümleler diyoruz ve sonuna 3 nokta işaretini kullanıyoruz. Koşarak evden çıktı ve cümlesini duyunca da aynı şeyleri hissediyoruz. Sonra ne oldu diyoruz. Evet, bu tip cümleye de tamamlanmamış, yarım bırakılmış, eksik cümle diyoruz ve yine 3 nokta işaretini kullanıyoruz. Peki 3 noktayı başka nerelerde kullanıyoruz? Bir konuda verilen örneklerin çok sayıda olduğunu belirtmek için kullanırız. Oğlum benim her şeyim diyen birisi oğlunun nesi olduğunu şu kelimelerle ifade edebilir. Arkadaşım, sırdaşım. Evet, burada 3 nokta kullandığımızda bu kelimelerin daha pek çok olduğunu belirtmiş oluruz. Yine bir yazarın eserlerini belirtirken 2 nokta koymuşuz, açıklama yapacağız. Kitap Perisi, Mavi Balon ve Uçan Kaz eserlerinin isimlerini yazmışım. Ve bu eserlerin daha pek çok olduğunu belirtmek için yine 3 nokta kullanmışım. Evet, yine bir metin içerisinden alıntı yapıldığında alıntının başında ve sonunda 3 nokta kullanılır. Evet, ben bir metin içerisinden sadece birkaç cümleyi almak istemişim ve bu cümleden önce ve sonra 3 nokta kullanmışım. Evet, bu ne manaya geliyor? Bu metin uzun bir metin. Ben bu metin içerisinden sadece bu cümleleri aldım. Bu cümleden önce ve bu cümleden sonra pek çok cümle bu metinde var manasına geliyor. Peki şöyle kullanılınca ne manaya geliyor? Evet, yine bir metin içerisinden ben cümleler aldım. Hatta metnin büyük bir bölümünü buraya yazdım. Ancak bu metin içerisinde bazı cümleleri atladım manasına geliyor. Geldiler, tanıştık, Evet, bu tanışma faslından sonra yine bir takım olaylar oldu. Burada bunları ben cümlelerle belirttim. Ama bu cümleleri atlayıp nihayet kızı istediler cümlesine geldim. Evet, bu iki cümle arasında yine pek çok cümle vardı. Fakat ben bu cümleleri belirtmek istemedim. Atladım. Atladığımı da bu şekilde bu işaretle belirtmiş oldum. Evet, yine 3 noktayı metin içerisinden çıkarılan bir paragrafın yerine ya da şiir içerisinden çıkarılan bir kıtanın bulunduğu yere koyarız. Evet, nasıl olur? Evet, şöyle bir şiirimiz var. Ay yüzlüm, cananım, ceylan bakışlım neredesin? Dedikten sonra bu şiirin bu arada bir ya da birkaç kıtasını atlıyorum. Uyku girmez gözüme, dilim seni sayıklar, gözüm seni arar odalarda, melek yüzlüm neredesin şiiri bu şekilde devam ediyor. Evet, dediğimiz gibi bir şiirin içerisinden çıkarılan kıtaların yerine ya da metin içerisinden çıkarılan paragrafların yerine bu şekilde 3 nokta işaretini kullanırız. Yine kaba sayılan sözcüklerin yerine de kullanıyoruz 3 noktayı ya da söylenmesi sakıncalı sözcükler yerine de 3 noktayı kullanabiliriz. Mesela kılavuzu karga olanın burnu nokta noktadan çıkmaz şeklinde burada kaba sayılacak bir kelimeyi söylememek için, yazmamak için 3 nokta kullanmışız. Yine öğrencimiz nokta nokta bu konuda haklıdır cümlesinde öğrencimizin ismini söylemek sakıncalı olacağı için öğrencinin ismi yerine 3 nokta kullanabiliriz. Evet, karşılıklı konuşmalarda verilmeyen cevapların yerine yine 3 nokta kullanırız. Adın ne senin? Ahmet. Aç mısın? Nokta nokta nokta. Evet, burada Ahmet cevap vermediği için Ahmet'in cevabı yerine 3 nokta kullanmışız.